Oyun içerisinde bizi neler bekliyor artık söz sunucularımızda.
Teşekkürler sevgili Murano ve günün ikinci serisi, ikinci mücadele bir sıfırlık S iki G üstünlüğünün ardından Moon Knight eşitlikle en azından bir puan buradan almak isteyecek. S iki G ise seriden kopmamaya çalışıyor. Akdeniz alınıyor. Exception Karo ile birazcık dürtüşecek. Begin yaklaştı buraya doğru.
Oo.
Çok rahat bir tane skor çekebilirler. Senit oraya doğru gelmişti. Dehşete düşürecekler. Ardından bir de Karo havaya zıplatıldı. Akson'un destek vermesi lazım burada son saniye bu ışından ama Wasted çok güzel kesti koşu yolunu.
Wasted.
Senit'e giden bir ilk kan var. Ve Begin canı için kaçıyor. Bu sefer Moon Knight daha iyi başlayan taraf. dörtte dört bir fight görme ihtimalimiz çok yüksek. Begin'le Lunar'ın yaptığı hamle önemli. Rakibin yolunu kesiyorlar ve onu yaklaştırmıyorlar. Wasted buraya doğru oynadı. Exception gerildi, gerildi, gerildi. Hamlesini yapmadı. Şimdi güzel bir sersemletme. Wasted üzerinde Lunar yarı canda.
Chapo geliyor.
Chapo döndü burada Ejder formuna indi aşağıya doğru. Kazuya'da kalan bir tane kill var ama Lunar düşecek. Chapo skoru alan oyuncu Karo tekrar kaçmak zorunda ve S iki G tarafı bu early fight'larda sıkıntıya girmiş gibi gözüküyordu.
Begin.
Chapo'nun yolunu kesemediler ve orta koridorda orada kozlar paylaşılmaya devam edecek.
Burada çevrildiğinin farkında.
Dive var ya burada.
Dive var. Wasted uzaklardan destek getiriyor. Aksu aslında ilk dodge'u güzel yaptı.
Kufra da geldi.
Kufra geldi. Aksu'nun pozisyonu aslına bakarsan takım arkadaşlarına yakın olarak iyiydi ama Aksu şimdi düşüyor.
Çok rahat aldılar, çok rahat aldılar.
Devamında iki kişilik. Çalıların içerisine atışla beraber Wasted Kazuya'yı buldu.
Of.
Devamı gelecek mi? Exception terste kalmış olabilir.
Seniti geldi.
Seniti bölgeye geliyor. Sigibum'u düşürme ihtimalleri olabilir. Sigibum düşerse tehlike. Exception takip edecek. Sigibum'u çıkartmak isteyecekler. Mü- mümkün değil. Exception aldı. Karo'nun düşme ihtimali var. Seniti intikam isteyecek. Buldu intikamı. Begin'i kovalayacak başka kimse yok. Exception'ın solo alması lazım bu skoru. O da mümkün değil gibi.
Yok. Yok yani Valentina'yı orada kesmesi mümkün değildi. Hasar zaten tamamen bitmişti ama kule yarı cana kadar indi. Burada bir oyuncu öldükten sonra Sigibum desteğe gelmişti.
Kazuya terste.
Haliyle üst tarafta boş kaldı. Karo yaklaşıyor Kazuya doğru.
Yani biraz açgözlülük.
Gereksiz bir hamle, anlamsız bir hamle.
Çok açgözlülük. Ya Kazuya gibi bu tarz şey. Karo da bu arada düşebilir. Begin'in desteğine ihtiyacı olabilir bu arada. Ee, ki o destek de zaten gelmeyecek. Hem Kazuya hem Karo öldü. Hatta yani sen mesela analizine başlarken ikisi de zar zor kurtulmuştu. Sen analizini <laughs> bitirdiğinde öldüler. Dengeleri değiştirir açık konuşmak gerekirse.
Ha o.
Eğer ki Exception bir e, ki Chapo girdi.
Seniti geldi. Chapo döndü. Arkaya doğru sarkmak istiyor. Bir tane sersemletme gelebilir. iki yedi yüz. Kazuya da kaldı bu sefer Kaplumbağa. Begin'in üzerinde bir taşlaştırı vardı. Ultisine geri dönmek isteyecek. O taşlaştırı artı hasarlar birazcık anlamsız.
Lunar düşer mi?
Lunar bir can ama çıkıyor. Kule orada onun koruyucusu olurken diğer tarafta Exception hem Begin'i hem Sigibum'u ittirmişti. Şimdi iki kişi geriye çekilip orta koridoru ayarlayacaklar. Hala ellerinde bir tane büyük minyon var.
Kazuya.
Kazuya! Acayip bir oyun gelmişti ama cevap yok, destek yok. Begin'in canı az olduğu için devam edemiyor. Sigibum'un hasarı yetersiz. Moon Knight burayı da kazandı ve yani şu seri bir bir bitebilir böyle giderse.
Abi bir şey söylemek <laughs> istiyorum çok özür dilerek.
Ben iki pozisyondur. Begin, Begin bu arada benim çok sevdiğim oyunculardan, beğendiğim oyunculardan biri.
Abi yapıştır, özür dileme, evet.
Ee, Be, be, bu arada bir pozisyon daha var.
Ben anladım.
Seniti yakaladı rakibini. Geriye doğru tükürmek istedi. Kısmen başardı. Karo'nun düşme ihtimali çok yüksek burada. Western'ın hasarlarına ihtiyaç var. Karo ucu ucuna kurtuluyor ve Sigibum da öyle. Begin tamam kendini iyi pozisyonlayacak. Fokus aldığında kaçacak. Doğru yerde kaçıyor. Buna hata yok ama bence yarım ayak fazla kaçıyor. Çalışan emniyet bu. Ama hızlı hızlı geliyor Moon Knight tarafı da kapatmak için. Birazdan da Chapo doğup katılacak onlara. Lunar biraz terste kalmış olabilir. Bölgeden çıkması için destek gerekli mi?
<laughs> Kötü fight.
Hayır. Tek başına çıkmayı başardı. Burada iyi bir fight değil S iki G için burası.
Abi çok kötü fight.
Topluca organize geri çekilmeleri lazım. Karo bu organize geri çekilmeyi bence başardı S iki G şu ana kadar. Canları doldurup yaşayacak bir günleri daha varsa bize kanıtlamaları gerekiyor. Lord'la beraber
Chapo gelecek yalnız, onu söyleyelim. Inception içeride, sersemletme geldi. Lunar hedef alınamaz halde. Bir kez daha tutmaları lazım ama yedi K'da canı olan bir Lord var. Bir alan daha sağlayacak onlara. Lunar kalkanıyla beraber havada kalıyor. Kazuya bir tane sersemletme. Dehşete düşen isim Wasted olacak. Ulti ile beraber geri çekilmek istiyor ve S iki G burada kendi üstünü savunamazken Moon Knight son dokunuşu yapan takım ve seri birbiriyle beraber kapanırken iki ekibe de birer puan yazıyoruz.
bitti.